Bugün farklı bir şey yapayım dedim ve her bölüm koyduğum zırh modu yerine silah modu, animasyon modu yerine de takipçi modu koydum. Grafik modları hariç. Onlar her videoda olacak. Skyrim mod tanıtımının on dördüncü haftasına hoş geldiniz. Bu bölümde modlara elimde görmüş olduğunuz bu hançerle başlıyoruz. Artık bu serinin vazgeçilmez bir klasiği olan John Skyrim'in genellikle oyundaki bir şeyi değiştirmeye yönelik grafik modlarının aksine bu mod yeni bir silah ekliyor. İsmi Hançer Doğan olan bu silah aslında öyle pek de şatafatlı bir silah değil. Düz bir hançer. Arada bir iyi oluyor böyle rengarenk, oyuna çok uzak modlar yerine daha gerçekçi ve sade modlar görmek. İsminden ve tasarımından oyuncuya özel bir silah olduğunu anlamışsınızdır zaten. Demirci'de çelik kategorisi altında kendiniz üretebilirsiniz. on puanlık temel bir hasarı var ve Ebony hançerle hemen hemen aynı özelliklere sahip. İkinci sırada Skyrim'inizin görüşünü etkileyen unsurlardan birine el atıyoruz. Çimenlere. Şöyle sık, yumuşak çimler üzerinde yürümenin verdiği zevki ne oyunda ne de gerçek hayatta başka hiçbir şey vermiyor. Sebebini bilmem ama hep şöyle bir açık alanda rüzgarın etkisiyle beraber çimenlerin yaptığı dans, verdiği koku bambaşka bir şey. Koku konusunda sizlere pek yardımcı olamasam da görüntüyü ve o hissi tekrar hissettirebileceğime inandığım gerçekçi çimen sahaları Oldrim'den getirilmiş ve Skyrim'inizi köşe bucak çimenlerle donatan bir mod. Ayrıca ben bu kadar sık çimen sevmem diyenler için ini dosyasını açıp şu an ekranda yazan sayıyı değiştirerek gördüğünüz çimenlerin sıklığını da azaltabiliyorsunuz. Ek olarak mod bölgeden bölgeye çimenlerin rengini değiştirdiği için bir nevi lore dostu tutuyor işleri de. Akçay'ın açıklarında daha kızıl, kahverengi tonlarda, güney kısımlarında ise yeşil renkte karşılıyor sizi. Tabi isteğe bağlı olarak her yeri yemyeşil yapabileceğiniz bir seçeneği de var modun. Ama kesinlikle önermiyorum. Bırakın oyunun temasına uygun kalsın. Peki KitetKi, madem bu çimen modu bu kadar iyi, sen niye kullanmıyorsun? Ne kadar güzel bir soru. Çünkü ekran kartım yetmiyor, tamam mı? üç gigabaytlık bir ekran kartıyla bence kapasitesinin ötesinde bile grafikler gösterebiliyorum. Bana hemen sponsor bul. Üçüncü modumuz olan daha iyi telekinesis, telekineziyi daha iyi yapıyor. Dördüncü moda geç. Daha iyi telekinesis, oyundaki telekinezi büyünüzü pek çok yönden geliştirmekle kalmayıp daha kullanışlı, daha eğlenceli kılıyor. Mesela normal oyunda bir objeyi telekinezi ile yakaladığınızda bırakırsanız ileri doğru fırlıyordu. Bu mod sayesinde olduğunuz yere bırakabiliyorsunuz. Bırakma işlemini istediğiniz bir tuşa atayabiliyorsunuz. Bence farenizin kullanmadığınız ekstra tuşlarından birine atayın. Tuş aramakla uğraşmazsınız. Ayrıca normal oyunda sadece bir objeyi yakalayabiliyordunuz. Artık on taneye kadar objeyi tutabiliyorsunuz. Ve evet, on obje demek on katı hasar anlamına da geliyor.
Bu yüzden büyük ihtimalle herkese tek atacaksınız. Ama hiç merak etmeyin, birçoğunuzun efsunu o kadar az ki siz de benim gibi efsununuz tükenmeden en fazla bir iki saniye tutabileceksiniz objeleri. Lakin korkmayın, bu kardeşiniz hep size yardımcı olur. O yüzden buyurun size bir Skyrim bug'ı. Hemen bir tane objeyi tutun ve efsununuz tükenmeden hızlı yolculuk yapın. Tebrikler, artık büyü yeteneğiniz yüz. Ayrıca modun güzel detaylarından biri de kılıç gibi silahları tutarsanız nişan aldığınız noktaya doğru yönelecek ve bir nevi size şu Endgame filmindeki herif gibi hissettirecek. Mod sahibi bu yetmez demiş, bir de yerden silah toplamakla uğraşmak istemeyenler için direkt silah çağırıp atabileceğiniz bir büyü daha vermiş. Modun özellikleri burada bitse de gerisi sizin yaratıcılığınıza kalıyor. İster haydutları kafasına kitap fırlatarak, ister vampirleri onlara sarımsak atarak öldürün. Oo, az kalsın söylemeyi unutuyordum. N P C'leri de bu büyüyle tutup fırlatabiliyorsunuz. Yani Nazim'i Bulutlu Tepe'ye yollamayı unutmayın. Bugünün dördüncü modu ise bir takipçi modu. Inigo'yu büyük ihtimalle çoğunuz tanıyordur. Tanımayanlarınız ise illaki ismini duymuştur. Benim Mavi Khajiit takipçimizi tanıtmayı bu kadar beklememin sebebi ise Türkçe'ye anca çevrilmesi. En azından Special Edition için. Skyrim Legendary Edition'da vardı galiba. Inigo sıradan takipçilerin aksine daha gerçekçi diyaloglara sahip, sinir etmiyor ve konuşacağı yedi binden fazla diyaloğu var. Sinsilik modunda sizle fısıldayarak konuşuyor,
Everything all right?
bulunduğunuz ortama göre yorumlar yapıyor,
I'm thinking it is another lovely day in Riften. Many lives were lost here. I wonder if we will ever know what really happened. Whiterun has some of the best air in Skyrim.
ona sorduğunuz sorulara gerçekçi cevaplar veriyor. Inigo ile ilgili size sürüyle özellik sayabilirim. Ama sadece sıradan bir N P C'den çok gerçek bir canlı varmış gibi hissettiriyor yanınızda. Bu cümleyle özetleyip burada bırakıyorum. İndirip kendiniz deneyin. Kesinlikle tavsiye ettiğim modlardandır. Ayrıca Khajiit serimin ortasında da kurdum. Inigo ile oynamak için sabırsızlanıyorum. Beşinci ve son modumuz ise Embers X D ismindeki grafik modu. Aslında bu mod bir nevi atası olan Embers H D modunun yeni versiyonu diyebiliriz. bir milyon indirilmeye yaklaşan ve on binden fazla endorse alan Embers H D modunun sahibi teşekkür amaçlı olarak yeni nesil ateş ve ışıklandırma kaynaklarını yapayım demiş. Görebileceğiniz üzere mod ateş kaynaklarını ve ateşi daha ateş gibi ve gerçekçi yapıyor. Az önceki cümlenin şu ana kadar kurduğum en saçma cümle olması dışında söylemek istediğim ateşlerin daha turuncu tonlarda ve odunların böyle yanıp bitmiş hissi vereceği, karanlıkta ateşin yüksek çözünürlükle dans ettiği harika bir mod. Ekstra olarak mod, demircideki şu şeklinin hiçbir şeye benzetemediğim düşük çözünürlüklü ve kötü şekilde ocağını da düzeltiyor. Aynı zamanda ateşi değiştirdiği için ateş büyüleriniz ve meşaleleriniz de turuncumsu bir havaya bürünüyor. Benim mod listeme eklediğim ufak ama güzel grafik modlarından biri. Bu haftanın modlarını burada bitiriyoruz sevgili dostlar. İzleyen herkese teşekkür ederim. Serinin devamı için ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Yolunuzun sizi sıcak kumlara götürmesi dileğiyle. Hoşça kalın.